Mü'min Suresi 45 ve 46. ayet-i kerimelerde şöyle buyurulmuştur. Allah o mümini onların kurdukları tuzakların kötülüklerinden korudu. Firavun'un adamlarını ise o kötü azap kuşattı. Onlar sabah akşam ateşe arz olunurlar. Kıyamet kopacağı günde Firavun hanedanını azabın en şiddetlisine sokun denilecektir. Şimdi bu ayet-i kerimeyi beraber tahlil edelim. Ayet-i kerimede Firavun ve adamlarını kötü bir azabın kuşattığından bahsedilmektedir. Bu azap onların denizde boğulmasıdır. Ayetin devamındaysa Firavun ve adamlarının sabah akşam ateşe arz olunduğundan haber verilmektedir. Şimdi sana soruyorum. Eğer kabir azabı yoksa Firavun ve adamlarının sabah akşam sokuldukları bu ateş ne ateşidir?
Bu ateş kıyamet koptuktan ve hesaplar görüldükten sonra sokulacakları cehennem ateşidir.
Ama senin dediğin gibi olamaz. Zira ayetin devamında kıyamet kopacağı günde Firavun hanedanını azabın en şiddetlisine sokun denilecektir buyurulmuş. Bu ifadeden anlaşılıyor ki Firavun ve alinin sabah akşam sokuldukları azap, cehennem azabından başka bir azaptır. Zira cehennem azabından senin de gördüğün gibi ayetin sonunda zaten hususi olarak bahsedilmiş. Yani bu ayette iki farklı azaptan bahsediliyor. Birincisi, sabah akşam sokuldukları azap. İkincisi ise kıyamet koptuktan sonra sokulacakları azap. Ayetin beyanından açık bir şekilde anlaşılmaktadır ki, onların sabah akşam sokuldukları azap, daha kıyamet kopmadan önce onlara yapılmaktadır. Şimdi sana tekrar soruyorum. Eğer bu azap kabir azabı değilse hangi azaptır?
Yani ne diyeyim şu an bilemiyorum. Evet, sabah akşam sokulacakları azabın cehennem azabı olmadığı ayette açıkça gözüküyor. Zira cehennem azabı zaten ayetin sonunda açıkça zikredilmiş. Acaba bu azap cehennem azabı olmazsa hangi azap olabilir? İtiraf edeyim, bunu bilmiyorum.
Bilmeyecek bir şey yok. Bu azap kabir ve berzah azabıdır. Ayette ilk olarak bahsedilen onları kuşatan azap denizde boğulmalarıdır. Kıyamet gününde onların sokulacağı azap da cehennem azabıdır. Onların boğulmasıyla cehennem azabı arasında kalan sabah akşam onlara verilen azap da kabir azabıdır. Bu ayet-i kerimenin kabir azabına dair açıkça beyanından dolayı İmam Mücahit, Hazreti İkrime ve Muhammed bin Kab Hazretleri bu ayet-i kerime kabir azabına delil teşkil etmektedir derler. Ve bu kanaat cumhurun yani ehli sünnet dediğimiz hak mezheplerin savunucusu olan İslam alimlerinin bütününün kanaatidir. Şimdi yine inat mı edeceksin yoksa bu ayetin apaçık beyanına teslim olup kabir azabına iman mı edeceksin?
Aslında biraz ikna oldum ama daha tam değil. Sen anlatmaya devam et. Bakalım daha hangi ayetleri delil olarak göstereceksin? Diğer ayetler de bu ayet gibi ikna edici olursa kabir hayatına inanırım.
O halde şimdi başka bir ayetin beyanına geçelim. Bakara suresinin 28. ayet-i kerimesinde şöyle buyurulmuştur.